Merhaba, eski diş fırçalarıyla boyaları püskürterek eğlenceli bir etkinlik yapmaya ne dersiniz? Püskürtme Resimler isimli etkinlikte çocuğunuz hem çok eğlenecek hem de küçük kas gelişimini destekleyecek pek çok hareket yapacak. Bu etkinlikte değişik malzemelerle resim yapmasına fırsat vermeniz çocuğunuzun yaratıcılığını da destekler. Şimdi gelin bu etkinliği nasıl uygulayabileceğinizi birlikte inceleyelim. Öncelikle oyunu oynamak için ihtiyacınız olan malzemeleri hazırlayın. İhtiyacınız olan malzemeler eski diş fırçaları, beyaz kağıt, sulu boya, su, makas, gazete. Etkinliği uygulamak için tüm aile masanın etrafına oturun. Bütün malzemeleri masanın üzerine yerleştirdikten sonra kağıdı ve makası alarak çocuklarınızdan hangi şekilleri oluşturmak istediklerine dair fikirlerini alın. Az sonra yapacağımız boyama için kalıp olarak kullanacağımız şekillere ihtiyacımız olacak. Kağıttan hangi şekilleri kesebilirsiniz? Örneğin yıldız, üçgen olabilir mi? Diye sorarak hazırlayacağınız şekillere birlikte karar verin. Ardından kağıttan çeşitli şekiller kesin. Şekillere karar verirken çocuğunuzun fikrini alın ve şekiller hakkında onunla sohbet edin. Örneğin üçgen şeklini isteyen çocuğunuza üçgen şeklini nerelerde görüyoruz diye sorup anlatması için yönlendirebilirsiniz. Öncelikle masanın üzerine gazete kağıtlarını açarak tüm yüzeyi kaplayacak şekilde yayın. Boyaların sıçrama ihtimaline karşı duvarı da gazete kağıdıyla koruyabilirsiniz. Herkesin önüne bir kağıt almasını ve boş kağıdın üzerine kartondan kesilmiş şekilleri yerleştirmelerini sağlayın. Boş kağıtların üzerine şekilleri yerleştirdikten sonra herkes bir diş fırçası alsın ve masanın ortasına koyduğunuz boyalara batırsın. Boyaya batırdığınız fırçayı ilk olarak siz parmağınızla vurarak kağıda rastgele püskürmesini sağlayın. Çocuğunuza da yardımcı olarak kağıdın üzerine boya püskürtmesini sağlayın. Boya kağıdın dışındaki yüzeye de sıçrayacağından masayı korumak için hazırladığınız gazete kağıtlarının yayıldığından emin olun. Bir süre sonra fırçaları yıkayın, yeni renkler seçin ve püskürtmeye devam edin. İstediğin kadar renk kullanabilirsin. Renk değiştirirken fırçayı suya batırıp fırçanı temizlersen renkler de birbirlerine karışmadan kağıdın üzerinde yerini alabilir diyerek çocuğunuzu farklı renkler kullanmaya teşvik edin.
Püskürtme işlemi de yapabilir.
Püskürtme işlemi bittikten sonra kalıp olarak kullandığınız, kartondan kestiğiniz şekilleri kaldırın. Kuruması için kağıdı kenara alın ve çocuğunuzla beraber kağıttan oluşan şekilleri inceleyin ve neye benzediğine dair sohbet ederek etkinliği tamamlayın. Bu videoda püskürtme resimler oyununda ailece neler yapabileceğinizi inceledik. Çocuğunuzla kaliteli vakit geçirmek ve onun gelişimini desteklemek için birlikte oynayabileceğiniz oyunlara ve birlikte gerçekleştirebileceğiniz etkinliklere yönelik diğer videolarımıza göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.